Hoş geldin Nedim.
Hoş bulduk. Bunlar sana. Umarım hala seviyorsundur.
Ya nasıl hatırladın? Teşekkür ederim. Buyursana. Ben sana terlik vereyim.
Görüşmeyeli nasılsın bakalım delikanlı?
İyiyim.
Kabanını alayım mı?
Teşekkür ederim. Al bakalım. Bunlar senin. Umarım beğenirsin.
Aa, fotoğraf makinesi. Sadece benim mi?
Evet senin. Ee, Ali yok mu?
Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk.
Buyur.
Sağ ol. Babaya hoş geldin demek yok mu?
Hoş geldin baba.
Bize biraz izin verir misin?
Tabii.
Gel.
Seni görünce çok şaşıracak.
Hem de çok.
Bu senin. Açsana. Bunu sana niye getirdim biliyor musun?
O anımız ölümsüz olsun diye mi?
Tabii o da var. Ama aslında ben yanında olmasam da seni ne kadar sevdiğimi, seni hep düşündüğümü bil diye. Şunu hiç unutma Alican. Benim bu dünyada senden daha fazla sevebileceğim hiç kimse yok.
Ama benim kadar annemi de sev istiyorum.
Hadi içeri gidelim. Hadi.
Sürpriz!
Sen.
Ya böyle sönük mü oldu kutlamamız acaba? Böyle konfeti falan mı patlatsaydık?
Bugün karşılaştım Nedim'le. Ben de çok şaşırdım senin kadar. Ama artık dönmüş.
Ee, eski dostuna sarılmayacak mısın? Beni gördüğüne sevinmedin mi?
Ne işin var alemin yanında?
Ya şaşırmasını bekliyorduk ama bizimki birden beni karşısında görünce şok geçirdi resmen. Bak buraya basacaksın çekmek için.
Anne, hadi babamla sizin fotoğrafınızı çekeyim. Ne olur baba, ne olur. Gülümseyin.
Hadi ver bakalım, koyalım şunu şöyle. Hadi. Sen ellerini yıka, sofraya oturacağız hadi.
Ne kadar şanslısın. Böyle bir oğlum olması için neler vermezdim.
Ee, neyin peşindesin? Niye geldin buraya?
Hasret gidermeye geldim Ali. Ee, bu arada Özlem Süleyman'a olanları anlattı. Çok üzüldüm.
Ama ben sana defalarca söyledim. Vazifene bu kadar bağlı kalırsan bedelleri büyük olur diye.
Sen bana akıl verebilecek son insansın.
Öyle mi? Ben haklı çıkmışım gibi gözüküyor ne yazık ki. Görev diye diye ödediğim bedel epey büyük oldu. Yanılmıyorsam iş için kızdırdığım biri öldürdü galiba oğlunu.
Hadi beyler sofra hazır. Buyurun. Ay ben ekmeği unutmuşum. Getireyim onu.
Ee, neyin peşindesin? Niye döndün?
Kariyer hedeflerimi gerçekleştirmek için diyelim. Sen hedeflerinden vazgeçmişsin. En iyi öğrencimin her şeyden elini eteğini çekmiş olması beni hayal kırıklığına uğrattı. O zamanlar uğrumda canını vermeye hazırdın.
Sen de o zamanlar hain değildin.
Vazifenden vazgeçmişsin. Ama kafa aynı kafa. Hiç değişmemişsin.
Ya, yanılıyorsun aslında. Çok değiştim. Mesela eskiden senin yapabileceklerinden çekinirdim. Sadece senin yapabileceklerinden. Artık karşında çaylak yok. Şimdi kulağını aç ve beni iyi dinle. Seni bir daha ailemin yanında görürsem ne saklanma yerlerin ne de o akıl oyunlarının bana işlemeyeceğini aklına iyice sok. Çünkü ben senin kafanın içini görüyorum.
Bundan o kadar emin olma.
Mesela benden başka biri seni bulmaya çalışsa gizli evlerden filan başlar. Halbuki senin için saklanmanın en önemli kuralı göz önünde olmaktır.
Çünkü kimsenin aklına görüneni aramak gelmez. Hatta eminim bu ziyaretinde lüks bir otelde kalıyorsundur.
Eyvah, yakalandım. Bütün foyam ortaya çıktı. Ne yapacağım şimdi?
Zırvalamayı kes, manyak. Şimdi buradan defolup gidiyorsun. Bir daha da karımın da, oğlumun da yanına yaklaşmıyorsun.
Kıskançlık kokusu alıyorum senden. Sen de alıyor musun bu kokuyu? Yazık değil mi eski karına? Hı? Onun da her kadın gibi sevgiye ihtiyacı var. Böyle güzel bir kadını sevgiden mahrum bırakmamak gerekir.
Ah, kusura bakmayın ya. Ee, Alican, e, Alican ellerini yıkarken üstünü ıslatmış da onunla uğraştım. E, siz oturmamışsınız daha.
Ee, ya Özlemciğim ben yemeğe kalamayacağım, kusura bakma.
Aa, neden?
Bizim işleri biliyorsun. Böyle aniden çağırıyorlar falan.
Hay Allah ya.
Hoşça kal Özlemciğim. Alican. Görüşürüz Ali.
Ben yolcu edeyim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.